Merhaba Başarıdan Başarıya Kadın programının değerli izleyicileri. Yepyeni bir konukla yepyeni bir mekanda karşınızdayız. Bu haftaki program ilginizi çekecek diye düşünüyorum. Renkli bir yerdeyiz. Eda Gülhan Gündüz Hanımefendi'nin dükkanı. Eda Hanım birkaç yıldır iş yaşantısının içinde. Bugün onun konuğuyuz. Girelim, bizi ağırlasın bakalım.
Ci sama suuf ak si ginnaaw.
Merhaba geldin.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen benim çok eski arkadaşımsın.
Teşekkür ederim. Evet.
Arada bir eğer Eda diye seslenirsem sana kimse bunu kabalık olarak lütfen algılamasın diyorum.
Olur mu, ne demek? Yok yok, hayır, lütfen, tabii ki.
Öncelikle hayırlı olsun.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Hayırlı olsun diyoruz çünkü burası Eda'nın 3. dükkanı aslında, değil mi?
Evet, öyle sayılır.
O çalışma tarihini ben yakından biliyorum. İzleyicilerimize de paylaşmanı isteyeceğim. Çünkü iş yaşantısında var olmak isteyen hanımefendilere senin hikayen örnek olacaktır diye düşünüyorum. Eda Gülhan Gündüz hanımefendiyi tanıyanlar tanır. Çünkü Samsun'un yerlisi, ama tanımayanlar için biz seni tanıyalım.
13 Nisan 1986 doğumluyum. 19 Mayıs Lisesi mezunuyum. Bu işi ilk önce etrafımdaki insanlar kendim için yapıyordum. Etrafımdaki insanlardan çok yoğun bir istek istedi, talep oldu. Daha sonradan petrolde küçük bir yer açmaya karar verdim. Oradan sonra baktım insanlar işte sürekli sitem şeklinde, ya biz senin yerine ta Samsun'dan kalkıp geliyoruz, burası çok uzak, uzak demeye başladılar. Petrolde yerim varken insanlar çok bir beklemediğim bir ilgiyle karşılaştım yani.
Bu noktada girmek istiyorum. O zamanlar biz öğle yemeklerimizi o mekanda yerdik. Ve ben biliyorum tüm hanım arkadaşlarım yemeklerini yedikten sonra Eda'nın standına göz atmadan ve yaptıklarını görmeden geçmezlerdi. Ki alışverişlerinde hani o zamanlar talebin yoğun olduğunu biliyorum. Ki sen kendi dizaynlarını çoğu zaman orada satışa sunardın diye hatırlıyorum. Yanlış mı?
Şöyle bir şey söyleyeyim. İlk önce bu işi kendi yaptıklarımla başladım. Daha sonra kendi yaptıklarımla beraber işte İstanbul'a veya işte farklı şehirlere gidip mal aldıkça yanına farklı çeşitte hazır olan ürünleri de koymak istedim. Ve şu anda öyle bir noktadayım ki çok fazla oturup kendi ürünümü kendim üretemiyorum. Yani yoğun ve farklı bir istekle karşı karşıyayım. Ama tabii ki yine de benim yaptıklarım ve çok özel ve güzel ürünlerdi benim için.
Onu sormak istiyorum. Tasarımların bir evladın gibi, böyle bir parçan gibi görüyor musun onları? Yani arada bir duygusal bağ var mı?
Yani görüyorum, evet görüyorum. Ay, hatta işte 5 yıl önceki ya da daha çok önceki ürünlerimi baktığım zaman aa bunu siz benden almıştınız deyip tanıyabiliyorum. Çünkü yaptıklarım hep birer tane ürünlerdi. Ve onları biraz daha sürekli gördüğüm ve aramda bir sıcak bağ olan insanlara satmak istemişimdir. Hani bu biraz daha şey gibidir. Bir Hayvan alırsınız, evcilleştirirsiniz, onu vermek zorunda kalırsınız ve onu bildiğiniz, iyi bakabilecek olan birine vermek istersiniz. Ben de kendi yaptığım ürünleri hep öyle olsun istemişimdir. Yani hep tanıdığım, sürekli gördüğüm ve onu gerçekten taşıyabileceği olan insanlara satmak beni her zaman daha mutlu etmiştir.
Tabii emeğin, el emeği, göz nurunun hakkı hiçbir zaman yoktur, karşılığı yoktur, biliyorum bunu ama en azından insanların üzerlerinde, kulaklarında, boyunlarında, bileklerinde ürünlerini görmek ayrı bir zevktir diye düşünüyorum.
Kesinlikle ayrı bir zevk ve hala işte ben senden bir kolye almıştım, onu hala çok büyük zevkle takıyorum ya da hiçbir şey olmadı denmesi benim için bence paradan ve puldan daha çok önemli bir şeydir.
Şimdi şeyden bahsettik, insanların üzerinde senin için gerçekten değeri olan ürünlerin, el emeğinin, göz nurunu gördüğün zaman iyi şeyler hissettiğini söyledin. Bazen böyle hiç umulmadık yerde karşına çıkıyor mu eserlerin?
Yani evet, öyle bir şey oluyor ki İstanbul'dan ya da Ankara'dan, İzmir'den kalkıp hatta Kanada'dan çok sevdiğim bir müşterim vardır. Her seferinde geldiğinde, senede bir geldiğinde o gelip ve alışveriş yapar ve hala kaç yıl önceki kolyelerimi üzerinde gördüğüm zaman mesela en çok ona mutlu oluyorum.
Bir şeyi merak ediyorum. Bunu da hep kendi kendime söylerim. Böyle kendisi için küçük şeyler almak isteyen hanımefendiler, işte takı olur, aksesuar, toka olur, bir eldiven olur, atkı olur. Hep saatlerce bunun başında vakit harcayana içimden hep şunu düşünürüm. Hanımefendi daha bu kendisi için bu küçük nesneyi seçemiyorken hayatta bir eşi nasıl seçecek diye hep böyle aklıma gelir. Şimdi onu sormak istiyorum. Kararsız pek çok müşteriyle de karşılaşıyorsundur. Senin aklına geliyor mu hiç bu soru?
Yani bu soru aslında gelmiyor. Bence eş tercihiyle yani bir takı almak bazen insan öyle bir oluyor ki küçük bir takıyı alırken zorlanıyor ama evliliği çok çabuk karar verebiliyor. Bence onunla onu pek karıştırmamak gerekiyor. Çünkü alacağı bir takı diyoruz. Evet, küçük bir takı diyorsunuz. Onu düşünüyor. Belki bir kere alacak ya da iki kere alacak ama evleneceği insan o anda onu büyülüyor. Aslında daha doğrusu gerçekten beğendiği, tamam diyebileceği bir şey olduktan sonra bence insan düşünmüyor bile. Evlilik de öyle bir şey. Belki zamanlar yıllarca düşünüyor, aylarca düşünüyor, evlensem mi evlenmesem mi diye düşünüyor ama gerçekten emin olduğunda karar verebiliyor. Karar bence böyle bir şey.
Onun dışında şimdi mevcut ekonomik bir kriz var ortamda.
Evet, kesinlikle.
Biliyoruz ki pek çok vatandaşımız da belli harcamalarından kısıtlıyor. Fakat şunu biliyorum ki biz kadınlar kendimiz için ufak şeyler, ufak sürprizler, ufak alışverişler yapmayı seviyoruz. Yanlış mı düşünüyorum? Yani ekonomik kriz etkiliyor mu satış?
Doğru düşünüyorum. Ben şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Bir bayan eğer aklına koyduysa ben bu küpeyi ya da tokayı aldım diyorsa bence bir bayan aklına koyduktan sonra onu almaması mümkün değil.
Parası olsa da olmasa da kesinlikle ne yapıp ne edip bir şekilde alıyor. Ben çok biliyorum, ilk başta çok garibime gidiyordu. Altın bozdurup gelip benden kolye küpe alan insanları görüyordum ve inanılmaz derecede garibime gidiyordum. Yani düşünüyorum, altın bozdurup da bir insan hani değerli bir şey, kıymetli, tabii ki benim ürünlerim de güzel ama altın gibi geriye dönülüp para edilebilecek ürünler değildir kesinlikle. Altını bozup da daha sonradan gelip takıyı almak benim mesela çok garibime gidiyordu ama daha sonradan anlıyorum ki insanlar aklına koyduktan sonra, eğer beğendiklerinde ve alacağına inandıktan sonra altınlarını bile bozmaya kıyabiliyorlar.
Ben şimdi kendi açımdan söyleyeyim. Karşıda parlak taşlı ürünler var.
Evet.
Sizler onları şimdi görüyorsunuz. Mesela benim ilgimi çok çeker. Parlakta bir parlayan şeyler herkesin zevkine uygun değil. Herkesin farklı farklı zevkleri var.
Evet.
Burada da herkesin zevkine uygun ürünler var. Ama kendi tasarımın ama fabrikasyon olarak elde edilmiş. Ben şunu sormak istiyorum. Türk kadını ya da Samsun, biraz daha özelleştirelim. Senden alışveriş yapan, gerçi uluslararası boyutta çalıştığını söyledin. Kanada'dan gelen müşterin olduğunu söyledin ama şöyle Samsun'daki kadın profilini çıkarsak daha çok hanımlarımız ne tip şeyleri seviyor?
Yani evet.
Yani parlaklar biraz daha iddialı mı bulunuyor yoksa sade şeylere mi kaçıyorlar?
Yani Samsun diye aslında genellememek gerekiyor. Çünkü bazı bayanların, herkesin bir tarzı var. Kimi çok şatafatlı ürünler, taşlı ürünlerden hoşlanıyor. Kimi de sade ama işte taşı olmayan daha spor ürünler seviyor. Kimi işte sadece iddialı bir yüzük takayım ama başka bir şeyim olmasın diyor. Kimi de kolyesini, küpesini, yüzüğünü, bilekliğini tam takım takmayı seviyor.
Ürün profilinden bahsettik. Tabii bu noktada sözlerim bana bir şey hatırlattı. Sadece burada teşhir edip ya da güzel bir dekorasyon içerisinde bunları sunmak iş değil. Güler yüzü de çok önemli.
Teşekkür ederim.
Sonuçta pazarlamayı böyle başarılı kılacak noktalardan biri hem güler yüz hem ikna kabiliyeti nihayetinde. Eda'da güler yüzü, ben hani Eda diye yine sesleniyorum. Arkadaşım olduğu için sakınca görmüyorum. Ama Eda gerçekten sanatçı ruhu yanında son derece güzel bir kalbi olan güler yüzlü bir hanımefendi. Dolayısıyla başarısını getiren önemli etkenlerden biri de bu yaklaşımı diye düşünüyorum. Burada personel hanımefendiler de var. Eminim onların başında hani müşteriye bu anlamda böyle yaklaşımın, böyle sıcak, güler yüzlü yaklaşımında başarıyı getireceğini öğütlüyordur diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani bence bir müşterinin buradan bir şey almadan çıktığı da olabilir ama kesinlikle alıyormuş gibi davranıp güler yüzlü davranmak lazım. Bazı yerlerde işte tabii ki karşılaşıyoruz. Tezgahtarlar, işte satış elemanları bir şey alınmadı diye işte surat yapabiliyorlar. Ama şunu düşünmek gerekiyor ki bir sefer bakar, üç sefer bakar ama muhakkak eğer sizin güler yüzünüzden ve ürününüzün güzelliği aklınıza kalırsa o müşteri 3 de gelse, 4 de gelse bir seferliği de olsa gelip alıyor.
Şimdi bir de şeyi merak ediyorum. Tabii bir ürünün kişiye yakışıp yakışmaması göreceli bir kavramdır. Kendisi yakıştırır, siz yakıştırmazsınız ya da kendisi yakıştırmaz, siz son derece yakıştığını düşünürsünüz. Bu noktada size fikir beyanınızı soran bireylere yaklaşımınız nasıl oluyor? Yani bu yakıştı mı diyen herkese inanmıyorum yakıştı diyorsunuzdur.
Yok öyle demiyorum. Gerçekten çünkü benim müşterilerim ben hiçbirini müşteri olarak görmüyorum ve çok burada gerçekten sıcak ve samimi bir yer, bir ortam oluşuyor. Buraya gelen müşteriler de benim zevkime, gerçekten samimiyetime güvenip geliyorlar. Ben yok gerçekten bu olmadı abla, işte hanımefendi bu daha güzel olur dediğim zaman kesinlikle beni dinliyorlar. Ama müşteri yok ben bunu beğendim dediği zaman da aa evet deyip bu çok güzelmiş demiyorum. Gerçekten o zaman fikrim neyse onu söylüyorum ama samimi olduktan sonra, doğru konuştuktan sonra müşteri sizi yine de dinliyor.
Şeyi merak ediyorum. Meraklısı gerçekten meraklıdır bu ürünlerin ve böyle bir akım gibi takibini mutlaka yapıyordur. Seven için konuşuyorum. Böyle haftada bir gelip yeni bir şey geldi mi deyip böyle kolaçan eden ve dükkandaki ürünleri kimi zaman sizden hakim olan müşteriler de oluyor mu?
Tabii yani benim sürekli insanlar işte bayanlar şey diyor. Yeni bir şey geldi mi? Evet geldi diyorum. Bu zamana kadar hiçbir zaman hani müşteriyi yeni bir şey gelmedi dediğim zaman olmadı. Çünkü sürekli güncelleniyor. 2 günde bir, 3 günde bir farklı ürünlerimiz geliyor.
Hı hı.
Her geldiğinde buraya kadınlar farklı bir şeyle karşılaşabiliyor. Hatta ben onlara söylemeden bile aa Eda bu yeni gelmiş, bu geçen geldiğimde yoktu deyip evet çok hakim olabiliyorlar.
Yani ürünlere de hakim olabiliyorlar.
Sen geçen sefer bu yoktu, bu yeni gelmiş. Evet gerçekten yeni gelmişti. Sen bunu görmemiştin. Gerçekten hepsi çok ilgililer, alakalılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Evet.
Şapkalar da son derece böyle değişik keçe değil mi bu materyal keçe
Keçe evet. Kışın keçelerden ben çok memnun kalıyorum. Kendim de kullanıyorum. Keçeler inanılmaz derecede ısıtıyor.
ısıtıyor. Dolayısıyla Karadeniz havasında da keçeler böyle sıcak tutmak için böyle hem ideal ürünler.
Renkleri çok güzel. Yani şapkayı da yine dediğim gibi olması için değil, özel ve güzel ürünler olduğu zaman bulup getiriyorum.
Şimdi şu tarafta güzel şapkalar var. Mesela herkesin zevki. Bu keçeler de son derece güzel ruhlu.
Evet, biraz daha çocuk ruhlu ve gençlere yönelik şapkalarımız.
Evet. Ürünler.
Bunlar da tabii ki çok seviliyor ve beğeniliyor ama yine dediğimiz gibi işte ya biz bunu takıp çıkamayız, insanlar ne der mantığı biraz daha keçelerde daha fazla var.
Keçelerde mi var? Şimdi bunlar mesela herkesin zevki ayrı. Bunlar mesela benim zevkime daha çok hitap eden ürünler. Hani
Evet, daha kadınsı ve nostaljik şapkalarımız bunlar da.
şapkalar. Ki kırmızı mesela baktığımda evet dalga boyu sebebiyle önce kırmızı dikkatimi çekiyor ama kırmızı ayrı yani ben de şu 3 kuruş fazla olsun ama kırmızı olsun zihniyetine sahiplerdenim.
Evet, kırmızı olsun.
Burada sayısız tane küpeler var. Her zevke inanıyorum. Hani böyle ne istediğini bütçeye uygun.
Her zevke ve her bütçeye uygun.
Buraya ne istediğini tam olarak karar veremese bile kapıdan girdiğinde mutlaka boş çıkmayacak bir şey bekliyor, stand bekliyor hanımefendileri burada. Bir de yani sen aslında mesela buraya gelin olmak üzere gelen bir hanımefendinin isteği doğrultusundaki işte tacını, duvağını hazırlayabiliyorsun.
Evet. Evet, birçok gelinlerimize, hatta kendi gelin tacımı da kendim yapmıştım. Birçok geline saç tokası, saç aksesuarı ya da işte balolarda, herhangi özel günlerde yardımcı olabiliyoruz elimden geldiği kadarıyla.
Şimdi şunu merak ediyorum. Takı dizaynı, tasarımı bir noktada. Bir de ev hanımı kimliğin var. Evde yemekleri hazırlıyorsun. Şunu merak ediyorum. Hazırladığın yemeklerin sunumu esnasında, sunumu öncesinde onlara da böyle bir şekillerinde bir özellik, bir güzellik, bir özen mutlaka gösteriyorsundur.
Kesinlikle zaten yemeklerin görüntüleri güzel oluyor ama daha yeni olduğumuz için pek tatları konusunda.
Tatları ama görüntüsüne önem verin.
Görüntüsü evet, görüntüsünü zaten bozmayıp, kıyamayıp yemeseniz daha iyi olabilir.
Yani izle ve yanında yat keyfi.
Evet, kesinlikle.
Evet sevgili hanımlar, Başarıdan Başarıya Kadın programının bu haftada sonuna geldik. Bu hafta Eda Hanım bizi konuk etti. Belki de gelecek hafta sizin mekanınızda, sizin misafirperverliğinizde konuk olabiliriz. Bize ulaşmak isterseniz, eğer hikayeniz anlatmaya, paylaşılmaya ve örnek alınmaya değerse lütfen bize ulaşın diyoruz aşağıdaki adreslerde. Bir dahaki hafta yeni bir konukla görüşene kadar hoşça kalın, sağlıklı kalın ve mutlu kalın.